Merhaba arkadaşlar, Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Çok güzel mavim, sarım ve gül kurum var. Çimenim yeşil. Biraz zahmetli, böyle bolca ip koparmalı bir model yaptım. Ama gerçekten bittiğinde vereceğiniz emeğe değebilecek bir model olduğunu düşünüyorum. Bu model bana Facebook'tan geldi kızlar. Facebook Messenger'dan bir takipçim gönderdi. Hemen ben de sizlerle paylaşmak istedim. Modelimiz bu şekilde kızlar. Yapılışı gayet kolay ama dediğim gibi çok fazla ip koparma olayımız var. İnşallah beğenirsiniz ve inşallah erinmezsiniz ve bu güzel modeli yazmalarınızda, tülbentlerinizde değerlendirmek istersiniz kızlar. Şöyle hemen iplerimi toparlayacağım ve oyamızın yapımına geçeceğiz birlikte. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. İlk köşeden girip ilk tığ battığımızdan sık iğne ile kapattık, sabitledik. Şimdi ben çok fazla ara mesafesi koymadım kızlar. Şöyle 1, 2, 3 tane başlarken yaptım. Modelimi koydum. Yine aynı şekilde tutturmayı da sayacağım. 1, 2, 3 tane bırakıp dördüncüsünde modelimizi koyacağız hanımlar. Hemen bir tane şu yapılan çimenimizden yapıp daha sonra oyamızla devam edeceğiz. Minik bir örümcek yaparak başlıyoruz. Ne çok büyük ne de çok küçük olsun kızlar. Şöyle tuttuğumuzda 3. tığ battığımızın üzerine tam denk gelecek şekilde olursa yeterlidir. Örümceğimizi yaptık. Tığımın üzerine ipimi iki kere aldım. 3. tığ battımdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim. 2, 2 çıktım. Bir de 3 tane zincir çekerek başlamıştık. Onunla birlikte ikinci trabzanımız oldu. Tığıma ipimi aldım, girdim aynı yere 2, 2 çıktım. Tığıma ipimi aldım, girdim aynı yere 2, 2 çıktım. 4 oldu. Tığıma ipimi aldım, girdim aynı yere 2, 2 çıktım. 5 oldu. Tığıma ipimi aldım, girdim aynı yere 2 seferde çıktım. 6 oldu. 7, 8, 9 ve 10. 10 tane yaptığımız dörtlü trabzanın üzerine 10 tane ikili trabzan yaptık. Bir sonraki tığ battığımızdan girip sık iğne ile kapatıyoruz ve ara çimenimizi yaptık. Şimdi hemen bundan bir tane daha yapacağım kızlar. Şu modelimizi tutturmak için 4 tane yapıyorum. İkisini tutturuyoruz. 2 tanesi ortada çimen olarak kalıyor. Siz kaç tane ara mesafesi bırakmak istiyorsanız 2 tane fazla yapacaksınız kızlar. Çünkü oyamızın sağ ve sol tarafından bir önceki model ve bir sonraki modeli tutturmak için çimen mesafesi, çimen yapacağız kızlar. Hemen şöyle bir tane daha yapıyorum aynısından. 2, 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir sonraki tığ battığımdan girdim, kapattım. Şöyle kızlar bakın. Bu şekilde ara çimenimizi yapıyoruz. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım, 5 oldu. 5 tane tığ battısı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamı döndürüyorum. 1, 2, 3. tığ battımdan girip sık iğne ile kapattım. Çimenimle modelimin arasında 2 tane tığ battısı kalmış oldu. Bir zincir çekiyorum. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. 10 zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım. Ve şu minik dallarımızı yapacağız kızlar. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yaptığım minik aradan girdim, kapattım. Tepeye bir tane yuva yaptık. Devamında buraya 5 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5. Altıncıyı yuvama girdim, kapattım. Bu 1 oldu. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Devamında tekrar 5 tane bu üçlü trabzanımızın üzerine sık iğne yapacağız. 3, 4, 5. 6.yı yuvama girdim, kapattım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın şu alt toplamında 6 tane bu şekilde üçlü trabzanla dal yapacağız kızlar. 2 tanesini birlikte yaptık. Ben 4 tane daha yapıp geliyorum. Devam edeceğiz. Evet kızlar, ben 6'ya tamamladım. Şöyle göstermek istiyorum bakın. 2, 4, 6 tane dalımızı yaptık. Şimdi hemen aynı tığ battının içerisine girip sık iğne ile ikisini bir kapattım. Şimdi şurada iki tane başlangıçta iki tığ battısı boşluğumuz vardı. Hemen aynısını diğer tarafı da yapacağım kızlar. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 2. Tekrar bir örümceğimi yapıyorum. Bir önceki örümceğimle aynı boyda olacak şekilde örümceğimi yaptım. Tığım ipimi iki kere aldım. Üçüncü tığ battıdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 zincir çektim. Bu birinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım. Yaptığım dörtlü trabzandan girdim. 2 seferde çıktım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir sonraki tığ battımdan girdim. Kapattım. Şimdi bu da modelimizi tutturacağımız çimenimiz kızlar. Şuradan sağlı solu tutturacağız. Bu da modelimizi tutturacağımız çimen. Bundan sonrası ara mesafesi olarak yapıyoruz. Evet kızlar, ben hemen yanına bir tane de fazladan yaptım. Zaten model mendilimin de tam bitiş kısmına denk geldi. Bir tane daha yaptım ve ipimi kopardım. Hemen sizlerle oyamızın çimen model kısmına geçelim. Dediğim gibi birazcık ip koparmalı bir model ama güzel bir model gerçekten. Yapacağınız, vereceğiniz emeğe değecek bir model. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle oyamın tersini döndürüyorum. Hemen şuradan bir değil ikincisinden kızlar bir tanesini bırakıyoruz. Çünkü düzüne döndürdüğümüz zaman tam birinci denk gelecek. Şöyle 4 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen yanındaki birinci olan ayırdığımız onun tepesinden girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Yaptığım yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2 tane zincir çektim. Şimdi bunu oyamızı döndürmeden bakın tığımı çıkardım. Bir önceki yaptığım çimenin ilk yaptığım ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Yaptığım minik, minik üçlü trabzanın içerisine girdim, kapattım ve sabitledim. Devamında da 5 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı yaptığım köprüden iki çimenin arasına yaptığım köprüye girdim, kapattım. Bu birinci. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yaptığım minik üçlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında da yine buraya da 5 tane sık iğne yapacağız. 1, şöyle katlayayım daha kolay gözüksün. 2, 3, 4, 5. Altıncıyı ana yuvama girdim, kapattım. Bu da 2 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim, kapattım kızlar. Sonuncu Birinci motifimizin sonuncu kipriğini, dalını da yapıyoruz. 2 3 4 ve 5. Altıncıyı yuvama girdim, kapattım. Şimdi kızlar düzeltelim şöyle bir. Çimenimizin içerisine giriyorum. Tutturduğumuz dalımızı 7.'yi oradan girdim. Bakın kapattım, sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum kızlar. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın birinci motifimizi bu şekilde yaptık. Şimdi bundan sonrası hemen yine pembe mavi yapmışım ben. Tığıma ipimi sabitledim. Oyamı yine tersini döndürüyorum. Bir tanesini bıraktım. Bir önceden bakın girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındakinden giriyorum. Köprümü kurdum kızlar. Bir zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. 4 zincirle yapmış olduğum yuvaya giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi bu sırayı da bu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Bakın bir mavi yapacağız. Sarının şu son dalına kadar yapacağım. Son tutturma dalını birlikte yapalım yine. Evet kızlar, ben maviyi de yaptım. Şimdi sarıya geçtim. Sarının iki tane dalımızı yaptık. Üçüncüsünü hem dalını tamamlayacağız hem de yan taraftaki çimene tutturacağız birlikte. 1, 2, 3 <clears throat> tane zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 2 tane zincir çektim. Bakın. Yan taraftaki dalımın ilk başta yaptığım, özür dilerim, çimenimin ilk başta yaptığım trabzanın aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle oyamı katladım ve yaptığım sarı üçlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında buraya da yine 5 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5. Altıncıyı köprüden ana yuvamızdan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Burada da sarı ipimi koparıyorum kızlar. Şimdi bu ipimiz bakın şöyle düzelttiğimizde şöyle ortaya çıkacaktır modelimiz. Bakın bu şekilde tamamladık birinci sıramızı. İplerimi yaktım kızlar, ben temizledim. Şimdi ikinci sırayla devam edelim. Ne yaptık? Sarıyı bu tarafa alacağız. Üst üste gelmesin diye ben sarıyı en son yapmıştım. Şimdi ikinci sırada da ilk başta yapacağım. Yanına da gül kurusuyla devam edeceğim. Tekrar yine oyamın tersini döndürüyorum. Bakın mavimin birinci dalıyla şöyle tutuyorum. Mavimin birinci dalından girdim. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Pembemin dibindeki birinci daldan giriyorum. Zaten bir tanesi bu tarafta tutturduk. Ortada bir tane kalıyor. Girdim, kapattım. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Hemen sarayı yaptığım köprüye girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. 3 seferde çıktım. 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Devamında 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı yuvama girdim, kapattım. Bakın. Hemen bu sarımı da tamamlayıp geleceğim kızlar. Evet kızlar, sarıyı da yaptım ben, tamamladım. Şimdi pembeyle devam ediyoruz. Bakın bu sarıyı buraya aldım. Bu pembeyi de buraya aldım. Yani çapraz yaptığınız zaman renklerimizi çok daha güzel duruyor kızlar. Üst üste, üst üste de denedim daha doğrusu. Ben mesela pembenin üzerine bu şekilde ama bence o şekilde öyle güzel olmadı. Siz de böyle renk renk yapmak istiyorsanız böyle çapraz yaparsanız daha güzel olur. Hemen oyamı yine döndürüyorum tersini. Bakın sarının birini zaten bu tarafa tutturduk. Ortadakini bırakıyoruz. Üçüncü dal, yani içe gelen ilk birinci dal. Girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Mavinin de bakın şu ortada kalıyor. Zaten birinciyi sarıyla tutturdum. Ortada kalıyor. Üçüncü olandan giriyorum. Girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamı döndürdüm. Köprümüzü kurduk. Hemen girdim aynı yuvaya yine. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yaptığım üçlü trabzandan girdim, kapattım. Devamında yine bu üçlü trabzanımızın üzerine 5 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5. Altıncıyı ana yuvamıza, yani köprünün içerisine girdik, kapattık. Şimdi ben buraya yanına iki tane daha dal yapıp geliyorum kızlar. Evet kızlar, ben pembeyi de bitirdim. Şimdi son olarak tepede, yani 1, 2, 3 ile başladık. 2'ye düşürdük ve son bir tane yıldızımız kaldı. Onu da hemen maviyle devam edeceğim kızlar. Tığıma ipimi yine sabitliyorum. Yani ben çok kısa kısa anlatmaya çalışıyorum. Zaten modelimizin nasıl yapıldığı belli. Önemli olan burada tutturma işlemleri ve sayılarıydı. Ben onları elimden geldiğince sizlere detaylı anlatmaya çalıştım. Hemen modelimizi yine tersini döndürdük. Şöyle iç tarafa gelen şuradaki hemen birinci çimenimden girdim, kipriğimden girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bunu da diğer taraftaki sarıdan giriyorum. Sarının içe gelen dalından girdim, kapattım. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Girdim yaptığım mavi köprüye, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya, 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. <clears throat> Devamında üçlü trabzanımızın üzerine 5 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5. Altıncıyı köprüden girdim, kapattım. Evet kızlar, şimdi en üst sıraya da mavinin de yine aynısından yapacağım. İplerimi koparıp geliyorum. Evet kızlar, oyamızı tamamladık. İplerimi de temizledim. Gerçekten güzel bir model oldu. Yapımı kolay, yapılışında zorluk yok. Gayet basit bir model. Aynı işlemi yaparak devam edip tamamlıyoruz oyamızı ama ip koparmalı bir model. O biraz sizleri yorabilir, zorlayabilir. Onun haricinde çok güzel, çok şık bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.